Normal doğumun bebeğin akciğerlerinin olgunlaşmasında, bağışıklık sisteminin güçlenmesinde ve e, sindirim sisteminin düzenlenmesinde faydaları vardır. E, normal doğum bebekle anne arasında tensel teması arttırarak anne sütünü arttırabilir ve emzirmeyi destekler. E, bu sebepten dolayı Ortaca Devlet Hastanesi olarak e, anne ve bebek açısından herhangi bir risk faktörü yoksa normal doğumu desteklemekteyiz.
Hastanemiz iki bin on iki yılında Bebek Dostu Hastane unvanını almış olup aynı zamanda iki bin yirmi iki yılında Anne Dostu unvanımızı da almıştır. Tüm anne adayları ve yakınlarına haftanın her perşembe günü gebe okulunda eğitimlerimiz verilmektedir.
Güvenli, kaliteli gebelik izlemi ve doğum hizmeti almak bütün anne adaylarımızın hakkıdır.
Mahremiyet, konfor ve hijyen standartları yüksek, anne ve bebek odaklı doğum hizmeti vermekteyiz.
Merhaba. Gebe okulumuzun iki ayrı eğitim salonlarımız var. Aktivite ve egzersiz salonumuz ve eğitim salonumuz. Gebe okulumuza kayıtlı anne ve anne adaylarımız uzman eğitmenlerimiz eşliğinde rahatlatıcı, pilates gibi vücut egzersizleri yapmaktadırlar. Eğitim salonumuzda verilen hizmetlere psikolog, diyetisyen ve sosyal hizmetler uzmanımız katılmaktadır. Ve verilen bu eğitimler sayesinde gebelerimiz doğum öncesi ve doğum sonrası dönemlerini daha sağlıklı bir bedenle ve daha sağlıklı bir zihinle geçirmektedirler. Doğum salonumuzda üç adet T D L odamız bulunmaktadır. T D L odalarımızda televizyon, oturma grubu, mutfak, Tuvalet, banyo ve ayrıca tamamen jinekolojik masaya dönüşebilen hasta yataklarımız bulunmaktadır. Gebelerimiz doğum sürecini tamamen aynı yatakta, doğum sonuna kadar aynı yatakta geçirmektedir. Amacımız annenin kendini evinde gibi hissetmesini sağlamaktır. Dolayısıyla emzirme sürecinde hem bebeğin e, emmesi ve anne sütünün de salınımına art, artmasında faydası bulunmaktadır.
Normal doğum, bebeğin doğal ve spontan olarak dünyaya gelmesidir. Ortaca Devlet Hastanesi olarak amacımız her anne adayının normal doğum ile bebeğine kavuşmasıdır. Bu yüzden tabii ki de normal doğum diyoruz.